Oraya verdim ya. Gün ilerledikçe, akşam çöktükçe.
Şimdi çeviriyi tamamladık ama makale üzerinden konuyu anlamak birazcık zor oluyor. Çünkü kafanızda tam olarak canlandıramıyorsunuz nasıl bir hastalık olduğunu. Ben de internette birazcık araştırdım ve bir animasyon buldum. Şimdi bu animasyon üzerinden size birazcık nasıl olduğundan bahsedeceğim. Şimdi burada gördüğünüz beyin yapısı zaten. Hepiniz tanıyorsunuzdur. Bakın burada okun ucunda gösterdiğim şu an sağ tarafta ve sol tarafta iki tane böyle kalın arter yapısı var. Bu iki damarın adına biz internal karotid arter diyoruz. İnternal karotid arterler şu öndeki iki kalın olan damar. Bir de bakın şurada ince arka tarafta daha ince olan iki tane yine sağ ve sol taraftan gelen damarlar var. Ve burada yukarıda birleşiyorlar, görüyorsunuz. Bu aşağıdan gelenlerin ismi vertebral arter. Yukarıda birleşerek aldığı isim ise baziller arter. Şimdi bu yapıyı birazcık daha yakından bakalım. Şimdi bakın yaklaştırdık. Burada az önce bahsettiğimiz internal karotid arter görüyorsunuz sağ ve sol tarafta. Daha sonra bu arter orta serebral arter olarak şu şekilde bu tarafa, yan taraflara doğru orta serebral arter olarak devam ediyor. Buradan yukarı doğru çıkan damarların adı da anterior serebral arter. Ve buradan ayrılan şu arka tarafa doğru giden arterler de posterior komünikan arter adını almış oluyor. Bu da zaten az önce bahsettiğimiz baziller arter. Ve burada Willis poligonu dediğimiz beynin kanlanması açısından önemli olan bir damar yapısı var. Şimdi birazcık moya moya hastalığından bahsedeceğiz. Öncelikle birinci aşamada moya moya hastalığının nasıl gelişiyor? Genel olarak idiopatik olarak gelişen damar yapısında bir daralma var. Bakın görüyorsunuz burada damar yapısı diğer bölgelere göre belirgin bir şekilde daralmış durumda. Şimdi ikinci aşamaya geldiğimizde burada daralan bölgenin ön tarafında ve arka tarafındaki damar yapısında dilatasyon meydana gelmiş. Bunu vücut kompansasyon mekanizması olarak geliştiriyor. Yani buradaki kanlanma azalışını bu şekilde damarları dilate ederek oranın kanlanmasını arttırmaya çalışarak yapıyor. Çünkü buraları zaten genişletemiyor. Buradaki damar yapısını artık genişletemediği için ön ve arka tarafı genişletmeye çalışıyor. Üçüncü aşamaya geldiğimiz zamansa yine diğer bir kompansasyon mekanizması olarak kollateral damarlar oluşturuluyor. Şimdi bu kollateral damarların adı moya moya damarları. Zaten hastalık da buradan adını alıyor. Bu kollateral damarlar da yine dediğim gibi oradaki azalmış kanlanmayı arttırmak amacıyla oluşuyor. Ama ne yazık ki bu damarlar fragil damarlar. Yani kırılgan ve sağlam yapıda olmayan damarlar. Dolayısıyla etkili bir yöntem olmamış oluyor. Zaten moya moya hastalığı da ilerleyici bir hastalık. Progresif bir hastalık. Dolayısıyla bu hastalık ilerleyen aşamalarda stage Bakın ilerledikçe 4. 5. 6. aşamalarda gitgide iyice damar yapısı çok çok inceliyor ve kolateraller de artık yok oluyor ve bu şekilde hastalık ilerlemiş oluyor. Beynin küçük bir bölümünü etkileyecek kadar bir kanlanma azalması gerçekleşirse, yani bu kadar büyük bir damar değişikliği gözlenmezse o durumda işte baş ağrısı gibi hafif bulgularla hasta karşımıza çıkabilir. Ama burada görüldüğü gibi bu kadar masif bir kanlanma bozukluğu gözükürse burada da inmeye kadar gidebilen bir tablo karşımıza çıkabilir. Moya moya hastalığı genel olarak bu şekilde. Perfüzyon görüntülemesi snapshot kısmı yok. Yani şey olarak mantık olarak çok tam oturtamadım. Yani normalde MMG'nin kliniğine baktığımız zaman zaten bu kompansasyon mekanizması daralan bölgenin proksimal ve distalinde damarlarda vazodilatasyon gelişiyor. Semptomatik iskemiyi hızlandırma olasılığı var ama teorik.
Area, doctor. Thank you.
Dr. Nash, follow me, please.
Ay evet Nur, bir şey söyleyeceğim. Bunlar hemen yanmış.
Niye öyle oluyor ya? Hangisi bu?
Kıssana. Şey en büyüğüne koymuşsun çünkü yavrum, kısa koy.
Ne yaptın? Ne kadarını aldın öyle?
Dur ayıracağım parça parça sonra. Şunun içinde ayıracağım. Hatta hepsini içine bir atsak. Kalan ha.
Onu ziyan etmeyeceğiz.
He. Mantıklı.
Yardımıyla alabilseydik.
Tek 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 tek. Diye. Şu an yemeklere hasret. Tamam, bu şekilde oldu son görüntüsü.
Ve de orası aslında. Ayşenur.
<laughs> Evet şu an Esra.
Çek bunları. Ben de istiyorum. Gitmeyin. Hayır.
Ama görüntü çok güzel gözüküyor.